Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Sayın Mücahit Demirtaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli misafirler, önce şahsım ve bakanlığım adına artık geleneksel hale gelen sekizinci Hazır Beton, Çimento, Agrega İnşaat Teknolojileri ve Ekipmanları Fuarı'na nazik davet edildiğiniz için Türkiye Hazır Betonlar Beton Birliği ne şahsım ve bakanlığım adına teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Çevre ve şehircilik alanında geniş bir görev yelpazesine sahip olan bakanlığımız, bu kapsamda halkın hayat kalitesini sağlıklı ve planlı biçimde arttırmayı ve çevresel şartlar konusunda refahı ve konforu en üst seviyelere taşımayı hedeflemektedir. Yapılaşmaya ilişkin <clears throat> kentleşme, dönüşüm ve imar konularında usul ve esasları belirlemek, uygulanmasını sağlamak, yerel yönetimlere rehberlik etmek, çevre kirliliğini önlemek ve doğayı korumak amacıyla merkez birimlerimiz ve bağlı ve ilgili kuruluşlarımız ile il müdürlüklerimiz sürdürülebilir kalkınma için çevreyi korumak ve yaşam kalitesi yüksek mekanlar oluşturmak hedefine ulaşmak amacıyla yeni bir heyecanla çalışmalarımıza ara vermeden sürdürmekteyiz. Değerli başkanlarımız bu rakamlarla ilgili e, gerekli açıklamaları yaptılar. Ben o konuyu e, biraz daha kısa olarak şunu söylemek istiyorum. İnşaat sektörü Türkiye'nin büyüme ve kalkınmasında lokomotif bir sektör olarak ön planda e, gözükmektedir. Başka sektörlerimiz de var. Yine bunlar da büyümeye çok katkı veriyor. Fakat inşaat sektörü en çok da istihdam alanında, hani bizim milletimizin kabiliyetlerine de uygun olarak hem istihdam alanında hem de yan sanayi dediğimiz yaklaşık iki yüz sektörü de tetikleyerek e, ülkenin kalkınmasına en önemli bir lokomotif görevini yapmaktadır. bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren konut talebinde yaşanan artışa bağlı olarak gelişmeye başlayan inşaat, inşaat sektörünün ihtiyaç duyduğu malzeme, müteahhitlik, mühendislik, mimarlık, kalifiye işçi, usta ve benzeri teknik işgücü alanında bakanlığımızca son zamanlarda yapılan düzenlemelerin sektörün gelişmesine olumlu da, olumlu katkıda bulunacağı bilinmektedir.
Bakanlığımız görev tanımları arasında bir diğer önemli konu da afete dayanıksız binaları deprem yıkmadan yenilemek olduğu gibi yenilenen binaların mevzuat hükümlerine uygun ve güvenli yapı malzemeleri ile inşa edilmesinin sağlanmasıdır. Yapılan düzenlem-, düzenlemelerle enerji verimliliği, yangın önlemleri ve depreme dayanım gibi önceliklerin yanı sıra binalarda su ve ses yalıtımına ilişkin tedbirlerin alınması da hedeflenmektedir. Bakanlığımız yapı malzemeleri yönetmeliği ve uygulama tebliğleri ile yapılarda kalıcı olarak kullanılan tüm yapı malzemelerinin tabi olduğu şartları ortaya koymuştur. Avrupa Birliği'nde geçerli C işaretlemesinin yanı sıra A B tarafından uyumlaştırılamayan ve bu anlamda yalnızca ulusal standartlara tabi ürünlere G işareti iliştirilmesini sağlamak üzere gerekli mekanizmalar kurulmuş ve piyasa koşullarında işler hale getirilmiştir. Malzeme üreticilerinin ürün standartlarına uyum kapasitelerinin artmasıyla standartların gerektirdiği testleri ve fabrika üretim kontrollerini gerçekleştiren kuruluşların altyapısı oluşmuş ve bu kuruluşlar bakanlıkça yetkilendirilmiştir. Bakanlık olarak tüm iç süreçlerinden gelişen teknolojiden yararlanabilmek için gelişmeleri yakından takip etmekteyiz. Mesleki Hizmetler Genel Müdürlüğümüzce Mobil Yapı Malzemeleri Denetim Sistemi adı altında geliştirilen mobil denetim sistemi bu sene başında devreye alınarak uygulama tüm ülkeye yaygınlaştırılmıştır. Bu sistem sayesinde denetim verileri adres, koordinat bilgileri ile eş zamanlı olarak merkeze online aktarılacak, denetçiler aynı kontrol listelerini kullanacak ve bu şekilde hizmet kalitesiyle birlikte izlenebilirlik ve şeffaflığın arttırılması sağlanacaktır. Buradaki birçok katılımcının da yakından takip ettiği üzere bakanlığımızca hazır beton ürününe yönelik yapılmakta olan denetim faaliyetlerinin sektördeki gelişmelere ve günümüz koşullarına uygun olarak yapılabilmesi amacıyla P G D uygulamaları için iki bin on dört yılı içerisinde yirmi iki sayılı genelge, sonrasında iki bin on beş yılı içerisinde yapı denetim uygulamaları için dört numaralı genelge yayınlanmıştır. Söz konusu genelgeler ile beton denetimlerine ilişkin standartlarla uyumlu prosedürler gerçekleştirilmiştir. Değerli katılımcılar, bütün bu çabalar toplumun ve bireyin hayat kalitesini arttırmaya yönelik ve ülkeye ve vatandaşlarımıza ekonomik fayda sağlayacak girişim olarak değerlendirilmeli ve içselleştirilmelidir.
seksenli yıllardan önce bu hep hayatımızın içerisinde bugünün geldiğimiz noktayı daha iyi vurgulayabilmek için e, Sayın Başkanım, sizler de biliyorsunuz, yıllarca hep bir başımızı sokacak bir ev sahibi olma hayali oldu. Hedeflerimiz buydu ve bu yöndeki çalışmalarımız, kooperatifleşmeler, toplu konutların başlangıçları hep başımızı sokacak bir evdi. Yani mühendis hizmeti alıp almaması, işte betonun kalitesi, hatta standartlara uygunluğu gözetilmeden sadece başımızı sokacak bir ev e, arar idik ve hedefimiz buydu. Ama hamdolsun bugünkü hem ekonomik şartlar hem bireysel olarak da hayatın getirdiği kalite arayışı ve konfor da bugün e, biraz, biraz evvel Sayın Başkanlarımızın üzerinde de önemli durduğu, hakikaten hem hazır beton sistemi üzerinden ve diğer bakanlığımızca da işte biraz evvel anlatmaya çalıştığım denetim sistemleri üzerinde daha yaşanabilir, konforlu ve güvenli binalara da sahip olma. Bugün artık kimse başımı sokacak bir ev diye bakmıyor. Daha önceden hani tapusuna bile bakılmadan sadece bir mekan arayışı içerisinde hane sahibi oluyorduk. Bugün artık seçiciliğimiz de arttı. Yani dolayısıyla genel standartlardaki artış kalitesine oranla beklentilerimiz ve ufkumuz da artmış oldu. Türkiye Hazır Beton Birliği'nin hazır beton sektörüne olan katkıları arasında kalite güvence sistemi olarak adlandırılan ve ta bin dokuz yüz doksan beş yılından başlatılan sivil inisiyatifin anılmasında fayda görüyorum. Sistem hazır betonda kalite seviyesinin yükseltilmesi amacıyla yürütülen belgelendirme faaliyetlerine de önemli katkılarda bulunmuştur. Türkiye Hazır Beton Birliği'nin genelde inşaat ve özelde de beton, beton sektörüne yönelik her türlü faaliyetlerine bakanlık olarak destek vermeye devam edeceğiz. Ve bu destekle beraber hepinizi saygıyla selamlıyorum. Fuarımızın da hem sektörün temsilcilerine, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.